Bu videomuzda sizlerle birlikte Pose Library konusunu göreceğiz. E, hatırlayacaksınız ki bu iki, iki önceki videoda bu şekilde bir yürüme döngüsü yapmıştık. Bu Pose Library konusunu bu yürüme döngüsü üzerinden anlatmak istiyorum. Bizim e, Pose Library kısmımız şurada Armature kısmında burada Pose Library diye bir kısım var. Bu Pose Library ne işe yarıyor derseniz e, biz karakterimizi mesela bu şekilde kemiklerini bir yerde sabit kaydetmek istiyoruz. Bir de mesela bu pozisyonu kaydetmek istiyoruz. Daha sonra ilerleyen aşamalarda animasyonun mesela ilerleyen dakikalarda bu poz tekrardan bize lazım oldu. Biz bu sefer bunları tek tek aynı pozisyona sokmaya çalışmıyoruz. Hazır Pose Library'de kayıtlı olduğu için direkt oradan e, onayladığımızda bu şekilde pozumuz hazır bir şekilde geliyor. Şimdi bu e, karakterimizin pozlarını kaydedelim. Sıfırıncı e, kareye geldim. Ben bu pozu sabit bir şekilde kaydetmek istiyorum. Bunun için New'e bastım. Önce şöyle göstereyim. Bir tane kemiği tıkladım sadece. New dedim. Böyle bir library'miz açıldı. Pose Lib. Bunun adını değiştirebilirsiniz. Buradan artıya bastım. Add New dedim. Buraya pose adında isim geldi. Bunu değiştiriyorum. Buraya diyeyim ki mesela ilk hareket dedim. İlk hareket dedim. Şu anda pozumun aktif olması lazım. Daha sonra bunu şu kareye alıyorum. Buradan yine bir tane artıya bastım. Add new dedim. Daha sonra buraya da diyorum ki ikinci hareket dedim. Şimdi e, mesela buraya bir yere geldim. Ben buradan şu e, büyüteç işareti bu pozu onayla kullan demek. Bunu e, bastığımda gördüğünüz gibi hiçbir şey değişmiyor. Bunun sebebi burada sadece bir kemik seçiliydi. Bu kemiğin sadece o pozunu kaydediyor. Biz yaparken A'ya basıp bütün kemikleri seçmemiz gerekiyor. Bunun için bunu sıfıra getirdim. Bu ilk hareketin üzerine geldim. Buradan artıya tekrardan tıkladım. Burada replace var. Yani yer değiştir. Neyle yer değiştirecek? İlk hareketiyle yer değiştir. Bunu yaptım. Şu anda pozum kaydoldu. Daha sonra ikinci hareket, yani şu kısım altıncı frame'e geldim. Şu andaki bütün kemiklerim seçili. Daha sonra da buraya artıya tıkladım. Replace dedim. Buradan da ikinci hareketi yaptım. Şu anda bu pozum da kaydoldu. Mesela burada altmışıncı kareye geldim. Buradan ikinci harekete apply dediğimde gördüğünüz gibi bu pozumun ikinci e, hareketi geldi. Daha sonra ilk harekete tıkladım. Buradan artıya tıkladığımda bu pozisyon gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi bize çok kolaylık sağlıyor. Pozumuzu hazır kaydediyor. Ben baştan her kare e, bu pozları yapmaya tekrardan çalışmıyorum. Buradan direkt apply deyince onaylıyor zaten.
Ee, yine pozu silmek için buradan eksiye basabilirsiniz. Mesela şu anda pozlarımın hepsi seçiliyken, kemiklerin hepsi seçiliyken onayladığım zaman e, bütün kemikler yer değiştiriyor. Burada şöyle bir şey var. Mesela ben sadece karakterimin bacaklarını seçtim. Şuradan seçim aracını seçtim. Select Box'ı. Sadece bacak kısmını seçtim. Şuraya çıkardım. Buna bu sefer mesela uygula dediğimde gördüğünüz gibi sadece bacaklara uyguluyor. Yani biz kaydederken hangi pozlar, kemikler seçiliyse poza onu kaydediyor. E, apply diyeceğimiz zaman da hangi kemikleri biz seçtiysek o kaydedilen kemikleri ona uygulamış oluyor. E, Pose Library bu şekilde anlayabiliriz. Şimdi biz hazır pozlarımızı kaydettiğimize göre e, bu yürüme döngüsünü bu pozlar sayesinde hızlı bir şekilde yapalım. Nasıl yapacağız onu hep birlikte bakalım şimdi. Bütün kemiklerimi seçtim. Daha sonra buradan A'ya basıp X'e basıp Delete Keyframe dedim. Şu anda sıfırıncı karedeyim. İlk hareketin pozuna tıkladım, onayladım. Bu şekilde geldi. Buradan e, Keying kısmından Vul karakterim aktif zaten. Bir kere I'ya bastım. Daha sonra nasıldı? Bir de yirmi dördüncü karede ilk frame'imiz vardı. Buna da I'ya bastım. Daha sonra buradan on ikiye geldim. Şu şekilde geldim. Bunu bu sefer ne yapacağım? C T R L C dedim. Sağ tıkladım. Paste X Flip It Pose dedim. C T R L Shift V kısa yolu. Bunu yapıştırdığımda bu sefer ters çevrildi. I'ya bastım. Bu şekilde ilk, e, hareketlerimizi yaptık. Şimdi ara pozlar vardı. Bu hangisiydi? altıncı kareydi. Bu sefer altıncı kareye geldim. Bütün kemiklerim yine seçili. İkinci harekete bastım. Buradan onayla dedim. Bu şekilde pozum geldi. Daha sonra I'ya bastım. Keyframe atadım. Pozum buradayken, e, on sekizinci kareye getiriyorum. on sekizinci kareye getirdim. Şu anda burada. Tekrardan ikinci hareketi aktif ettim. Bu sefer sağ tıkladım. Copy pose dedim. Bir daha sağ tıkladım. Ters çevir yapıştır dedim. I'ya bastım. Kaydettim. Şimdi, e, animasyon oynatalım. Gördüğünüz gibi aynı yürüme etkisini daha kolay bir şekilde yapmış olduk. E, Pose Library bizim bu işimize yarıyor. Çok kullanışlı bir, e, kütüphane diyebiliriz. Yani kullanım kolaylığı sağlıyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.